Süper 1 oynuyoruz. En son Kar Vadisi'ndeki şeyi mi yapacaktık? Ha evet. Puzzle da yapamıyoruz ki. Ama o altın ayı altın şeyden sonra altınlarla kurtarılan konuşamıyorum. Kurtarılan ayıdan sonra şeyi yapacağım. Size de reklam izlettim ama ya. Neyse. Hadi. Şimdi altın. Altın istiyorum. Dur lan, nerede? Altın. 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 Ya da şimdi mi şey yap? Olmadı. Dur. Bir daha deneyeceğim. Bir daha yapacağım. Dur lan. Yapamıyorum ki. Zıplatamıyorum böyle. Keşke buraya en son gelseydim. Çünkü sebebi, çünkü ayımız burada. Evet. Ama burada şey var ya, penguen. Dur. Buradaki altınları alalım. Buradaki de.
Hiç, hiç canım gitmedi bile. Neyse. Dur. Şimdi şuraya gideyim. Sonra buraya atlarım. Şimdi ya direkt uğraşmak istemiyorum ya. Karı oluyor lan. Lan benim normal hesabımda yok bu. Yani normal hesabımda alamadım. Burada nasıl aldım lan? Normal hesabımda çok daha iyiyim. Yani iyi gözüküyor. Lan. Niye düştü ya? Ben niye böyle yaptım? Bir de gizli çıkartma vardı bir tane bildiğim. <clears throat> Onu göstereceğim.
Size... Aa! Harbi canavar ama. Lan ulan kötü canavar. Zaten canavarlar kötü olur da. Bu sinir en sinir bozucu canavarlar. Of fake. Ne oldu lan? Neyse. Havalara girmeyeyim. Dur lan. Hadi. Oh. Kaçtık. Hadi be. De şunları topluyorum. Yaptığım işe bak ya. O Kaplumbağa köyündeki o ayı bu kadar zor değildi. Onunla golem mağarasındakini kurtarmıştım. Burada da fakelemek zorundayım. Lan ya. Her şeyde ulan ya ulan ya diyorum. Buradan çıkılıyor mu ya? Dur. Yok, çıkılmıyormuş. Lan. Bir daha çıkacağım. Dur bekleyin. Ya da ya videoyu durduracağım işte Allah. Evet geldim. Az önce buradan bir kere düştüm. Çok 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 acılar çektik. Ya sen beni rahatsız ediyorsun ya. En rahatsız eden sensin. Sen de gel lan. Şuradaki kalbi alayım. <clears throat> Lan ben normal hesabımda bu kadar iyi oynamıyorum ya. Kaç gündür video gelmiyordu lan. Yani kaç gündür video atmıyorum. Unuttum. Oho, 128 altın olmuş bile. Şimdi kurtarmaya gidiyorum. Gidiyor. Neyse. Hadi. Ve video burada bitiyor. Lan bronz almışım.